Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle belki de tarihin en büyük mimarı, en büyük beyni olarak da tanımlanan ama hayatının sonunda belki de tarihin en büyük vefasızlıklarından birine uğrayarak hayatını kaybeden Mimar Sinan'dan bahsedeceğim. Tabii Mimar Sinan'ın her yerde bulabileceğiniz bilgilerinden ya da eserlerinden ziyade burada daha farklı bir yanından bahsedeceğim sevgili dostlar. Yani benim daha da önemli bulduğum bir eserinden ve hayatının sonunda karşılaşmış olduğu vefasızlıktan bahsedeceğim. Bu videoyu yapma nedenim uğramış olduğu vefasızlıktan bahsetmek ve bu milletin bir evladı olarak kendisine bir vefa örneği göstermek. Aslında buradaki en büyük amacım bu. Aynı zamanda ne kadar büyük değerlere biz ne kadar büyük vefasızlıklar yaparsak daha sonra o tür değerlerin bir daha ortaya çıkmamasına da neden olduğumuzu insanlara anlatmak buradaki asıl amacım. Yani siz ne kadar büyük değerlere, ne kadar büyük değerlilere tarihin her döneminde vefasızlık örneği gösterirseniz, hangi tarihte, hangi ırktan, hangi milletten olursa olsun bu vefasızlığı yaparsanız daha sonraki dönemde o tür değerlerin ve değerlilerin ortaya çıkmasını da engellemiş olursunuz ve onun önüne geçmiş olursunuz. Evet sevgili dostlar, Mimar Sinan 1489 yılında Kayseri'de dünyaya geliyor. Hayatı boyunca yaklaşık 100 yaşına kadar yaşıyor, uzun yaşıyor. Hangi dönem bu dönem? Şimdi Yavuz II. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, II. Selim ve 3. Murat dönemlerini görüyor hepsini. Bunlardan daha ağırlıklı olarak görev yaptığı dönemler Kanuni Sultan Süleyman, II. Selim ve 3. Murat. Bu dönemlerde baş mimar olarak görev yapıyor. Kendisi kısa olarak diğer o bilinen eserlerinden de yine bahsedelim. Ondan sonra asıl konuya değinelim. Yani kendisinin tanımlamasıyla çıraklık eserim Şehzade Camii, kalfalık eserim Süleymaniye Camii, ustalık eserim ise Selimiye Camii diyor kendisi. Ve bu ve buna benzer çok sayısız cami, medrese, şadırvan, su kemeri, çeşme çok sayıda eser üretiyor. Fakat burada eser üretmesinin haricinde eserlerini çok kaliteli, dönemin teknolojisine uygun, belki de dönemin teknolojisini şartlarını daha da aşan derecede kaliteli, değerli ve sağlam eserler yapıyor. En büyük özelliklerinden birisi de bu.
Çünkü birlikte çalıştığı kişilere, elemanlara ve yardımcılarına hep diyor ki siz diyor bu yapmış olduğunuz şey, yani bu mimarlık öyle bir şey ki insanın hayatına neden olabilecek bir şey bu. O yüzden dolayı bunu düşünerekten yapacağınız işleri yapın diyor. Yani Allah'ın insanlara vermiş olduğu en değerli emanet olan o canını alınmasına, o canını kaybetmesine neden olabilir sizin yapmış olduğunuz en ufak bir hata diyor. Ve bunları da insanlara, sürekli yanında çalışanlara telkin ederek işini yapıyor. Böyle bir adam Mimar Sinan. Şimdi o dönemde İstanbul'da bir su sıkıntısı baş gösteriyor. Yani insanların çoğunlukla yaşadığı bölgelerde su sıkıntısı baş gösteriyor. Yani insanların suya ulaşması zor. Burada Kanuni Sultan Süleyman bir araştırma yapıyor. Bir av için gezinti yaparken ormanda, Kağıthane bölgesinde etraftan suların sızdığını görüyor. Acaba bu etrafta bu ve bunun gibi şeyler var mı diye araştırtırıyor. Bunu İstanbul'un içine, yani insanlara ulaştırabilir miyiz diye araştırtırıyor ve Mimar Sinan'ı görevlendiriyor. Mimar Sinan olabileceğini söylüyor ve görevine bir süre sonra başlıyor. Fakat tabii her dönemde olan çeşitli kendilerince bahane üreterek işte mezükçüler de denilen kesimler, muhalif kesimler her dönemde devreye giriyor. İnsanlığın yararına, devletinin, milletinin yararına dahi olsa onu engellemek için çeşitli girişimlerde bulunuyorlar. Başta bunu o dönemin şehzadesi Rüstem Paşa, pardon Sadrazamı Rüstem Paşa çekiyor bunların başını. Ve engel olmaya çalışıyorlar. İşte bunun mümkün olmadığını, çok büyük masrafa neden olacağını, işte eğer bu su getirilirse de İstanbul'a dışarıdan çok göç alacağını, bununla baş edilemeyeceğini gibi bahaneler üreterekten Kanuni Sultan Süleyman'a bunu söylüyorlar. Fakat Kanuni Sultan Süleyman her türlü bu girişime rağmen bunları araştırtırıyor, araştırılmasını sağlıyor. Fakat bu telkinlerin yanlış olduğunu söylüyor ve Mimar Sinan'a görevini devam etmesini söylüyor ve Mimar Sinan bayağı bir uğraşının, mücadelenin sonunda yaklaşık 8-9 yıl falan süren bir çabanın sonunda İstanbul'a insanları suya kavuşturuyor. Bu çevredeki akan ormanlar, ormanlık bölgelerdeki suların hepsinin bir araya toplattırılıp İstanbul'da çeşmelerden akıtılmasını sağlıyor. O dönemde sevgili dostlar, 1500'lü yıllardan bahsediyoruz. Ve bunun adına 40 çeşme suları deniyor. 40 çeşme, 40 tane ayrı ayrı yerden çeşmelerden su akıtıldığı için buna 40 çeşme suları adı veriliyor o dönemde. Tabii bu Mimar Sinan'ın çok önemli ve çok değerli bir eseri olduğu için hiç kimseye bu ayrıcalık tanınmıyor. Fakat Mimar Sinan için Kanuni Sultan Süleyman şöyle bir ayrıcalık tanınmasını sağlıyor. Yani meydanlardan evine en yakın olan yer neresiyse oradan, galiba Süleymaniye bölgesi mi tam onu şimdi hatırlayamıyorum. O bölgeden Mimar Sinan'ın evine özel olarak bir su tesisatı çekilmesi sağlanıyor ve Mimar Sinan'ın bunu hak ettiği düşünülerek Mimar Sinan'ın evinden su akıttırılması sağlanıyor. Onun haricinde hiç kimsenin bireysel olarak evinden tabii böyle bir şey yok, ayrıcalık yok. Yani Kırkçeşme suları zaten İstanbul'daki yaşayan insanlara yetiyor. Fakat 1566 yılında Kanuni Sultan Süleyman 46 yıllık padişahlığı dönemi bitiyor ve hayata gözlerini yumuyor. Şimdi ona en çok değer veren Kanuni Sultan Süleyman'dı. Kendisi aynı zamanda çok akıllı ve tecrübeli bir sultan tabii. Onun ölmesiyle onun yerine geçen hem 2. Selim hem ondan sonraki geçen 3. Murat hem tecrübesiz ve genç oldukları için istemezlikçilerin, yine o fitnecilerin yönlendirmesiyle ne yazık ki bazı yanlışlara imza atıyorlar. Yani onların eline aslında bir nevi o istemezlikçilerin ve fitnecilerin eline koz verilmiş oluyor. Neden? Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümüyle. Kanuni Sultan Süleyman çünkü onların birçok oyununa, fitnesine müsaade etmemişti. Onlara gün doğuyor. Onlar şöyle bir iftira atıyorlar sevgili dostlar. Mimar Sinan gibi bir adama evine kaçak su tesisatı çekti diye iftira atıyorlar. Ve bunu tabi halkın birçoğu bunu duymuyor, bilmiyor. Bugünkü teknoloji yok. O da bölgedeki insanlar biliyor. Bir de o sarayın içindeki insanlar sadece bunu duyuyor, bu iftirayı. Ve buna inanılarak Mimar Sinan'ın evindeki su tesisatı şey yapılıyor. Yani bozuluyor ve evindeki su kesiliyor sevgili dostlar. Mimar Sinan İstanbul'u suya kavuşturan ve birçok o değerli o mimar, o büyük mimarın evindeki su kesiliyor. Ve gün geliyor. Tabii Mimar Sinan üzülüyor ama Mimar Sinan öyle bir değerli bir insan ki bunun üzerine Mimar Sinan şunu söylüyor. Olsun, canları sağ olsun. Biz yaptıklarımızı zaten birileri bizim değerimizi bilsin diye değil, Allah bilsin, insanlarımız bilsin. Yani insanlarımız yararlansın. Bizim yaptıklarımızın değerini sadece Allah bilsin diye yaptık. Allah bize yeter diyor. O bilsin yeter diyor yaptıklarımızı, bizim niyetimizi. Yaklaşık 99 ya da 100 yaşında 1588 yılının Temmuz ayında evinde çok ağır rahatsızlanıyor.
Tabii evinde onun su olduğunu zannediyor herkes. Ve evine onu son anında ona yardımcı olmak isteyen, ona son vefa örneği göstermek isteyen çevredeki insanlar halktan yanına uğruyorlar. En azından hani son nefesi yakınlaşmış insanın ağzına su damlatılır veya bez ıslatılır, dudakları falan ıslanır ya. Onu yapmak istiyorlar. Çünkü İstanbul'a suya kavuşturmuş bir adam bu adam. Diğer büyük eserlerin haricinde. Evinde bir beze su damlatalım da Mimar Sinan'ın şu dudaklarına şu su değdirelim, su damlatalım diyorlar. Evindeki musluğu bir açıyorlar, su akmıyor. Sonradan öğreniyorlar ki adamın musluğundaki su kesilmiş. Ve Mimar Sinan bunu hiç kimseye de şikayet etmemiş, hiç kimseye de duyurmamış sevgili dostlar. Ve tabii bunu duyuyorlar, çok üzülüyorlar ama artık iş işten geçmiş. Ve Mimar Sinan ağzına su damlatılamadan evinde su olmadığı için bir süre sonra o şekilde hayata gözlerini yumuyor sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, kendisinden Allah razı olsun ve kendisine Allah layığıyla muamele etsin inşallah. Allah kendisine rahmet etsin. Biz kendisinden razıyız. Zaten razı olduğumuz için bu videoyu da kendisine bir vefa örneği olsun diye yaptım. Şimdi burada ben o da yetmedi. Ben kendisiyle ilgili dedim ki lan ben bunu öğrendim. En azından bu kadar yıl İstanbul'da yaşadım. Kendisinin mezarını, türbesini ziyaret etmemiştim. Kendisinin bir mezarına, türbesine de ziyarete gideyim dedim bir gün. Süleymaniye'de olduğunu öğrendim. Tabii Süleymaniye'ye daha önce gitmiştim ama tabii kendisinin türbesini ziyaret etmemiştim. Bunun da bir eksiklik olduğunu düşündüm. Fakat orada da bir hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü Süleymaniye o külliyesinin içindedir. Çünkü değerli bir insan. O hatta o eser ona ait zaten diye düşündüm. Hani dedim herhalde bu Sultan Süleyman'ın ailesinin ya da o dönemki devlet adamlarının içinde bir yerdedir. Sonra öğrendim ki bir gittim orada Mimar Sinan falan yok. Mimar Sinan'ı adeta dışarı atarcasına o külliyenin dışında yolun kenarına ayrı bir yere defnetmişler. O Süleymaniye Camii'nin o külliyesinin içinde değil de hemen yolun altında dış tarafta bir yerde yolun kenarına kendisine bir yer yapmışlar sevgili dostlar. Kendisine vefa örneği olarak duamda yaptım. İnsanlara da buradan tavsiyem, özellikle İstanbul'da yaşayanlara, kendisini hem insanlara anlatın, hem değerini, uğradığı vefasızlığı, yapmış olduğu eserleri, hem de kendisine yolunuz düşerse orada gidin bir türbesini ziyaret edin. Evet sevgili dostlar. <clears throat> Bu ve bunun gibi değerlerimiz, değerlilerimiz ne yazık ki unutulmamalı ve bu vefasızlıklar hiçbir zaman hiç kimselere yapılmamalı. Çünkü siz değerlere, değerlilere ne kadar vefasızlık yaparsanız hem gününüzde hem de gelecekte o tür değerlerin ve değerlilerin de bir daha ortaya çıkmamasına da neden olmuş olursunuz. Evet sevgili dostlar, başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bugününüz ve yarınınız hep aydın ve vefalı olsun.